Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta piston kapıyı nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle yapacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da devam edin arkadaşlar. Arasında 5 aralık bakın. Ne? Arkadaşlar şimdi ondan sonra böyle etrafını falan şöyle istediğiniz bloktan koyun. Ben yaptım şimdi. Ondan sonra şunları koyun. Bunu koyun. Mesela buraya da yapın. Bu iki blok olması lazım. Orta istediğiniz blokla doldurun. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapın. Ben şunu şuraya alayım. Buradan şöyle açın. Reklam çıktığı için özür dilerim arkadaşlar. Bu gerçek Minecraft değil. Bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Ben Mastercraft kullanıyorum bunun için. Param olsa gerçekten Minecraft alacağım. APK indiremiyorum. Çünkü 1.17 büyük yapamıyorum yani. Bunlar 3 derin olmalı. Bunu buraya böyle gel. Şimdi arkadaşlar tamam oldu. Şimdi bu böyle gözükmesi lazım. Şimdi ortaya geri doldurun ama kalın ondan sonra geri doldurun. Ondan sonra şunları yapın onlara. Buraya gelin. Ortadaki blok kırın. Ve ondan sonra buraya böyle taş koyun. Buraya böyle yapmanız lazım. Ondan sonra aynısını buraya da yapın. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey bunları birleştirmek. Ben şunu bir düzelteyim hemen.
Ben şunu düzeltebilir miyim? 2 dakika. Dur. Ya yanlış şey yapıp duruyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, bunlar birleştikten sonra buraya bir tane küçük bir yol yapalım şimdi. Ve bunlardan koyun. Çalışıyor gördüğünüz gibi. Hemen şimdi biz böyle şunu yapacağız bir de. Nasıl geri geleceğimizi göstereceğim. Buradan sonra buradan nasıl geri gideceğinizi söyleyeceğim şimdi. Şimdi siz buraya geleceksiniz. Buradan ya bir gider misin inekçik? Senden kurtulmalıyım ben. Buradan böyle iki bir geçiş yolu yapın. Hemen altından da yapmayalım. Eğer buraya kadar geçirseniz burayı kapatıp buraya koymanız lazım ama biz gördüğünüz gibi bir blok sonrasına koyduk, yani bir kere daha kazacağız böyle. Dur. Şunu kapat şuraya. Şimdi arkadaşlar bunu buraya kadar geçireceğiz şimdi. Redstone'umuzu buraya kadar çekelim. Şimdi kapatalım. Arkadaşlar oldu şimdi. Gördüğünüz gibi iki türlü de çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bunun etrafını kapatın. Gözükmemesi için. Hiç gözükmemesini istiyoruz biz bunu. Şimdi biz bunların etrafını kapatmak istiyoruz. Bu yüzden dolayı kapatacağız. Böyle yapacağız. Hiç gözükmediğinden emin olmamız lazım. Burayı da kapatayım.
Arkadaşlar şimdi dur. Arkadaşlar şimdi bunun üstünü de kapatmak için sizin slablere ihtiyacınız var. Böyle üstünü kapatacağız şimdi bunu. Evet oldu arkadaşlar. Şu an böyle olacak bu. Son görünümü de bu. Şimdi arkadaşlar benim bir evim vardı. Ben bunu yapmıştım çoktan. Arkadaşlar evimi buldum. Ben onu redstone yani şeyde yaptım. Girmesin diye kapıyı kapatmıştım arkadaşlar. Bu benim evcil slime'ım arkadaşlar. Bilir misiniz? Sizin bana karşı bir şeyin şansınız bile yok. Ben bir daha şey alıyorum. Size ben şeye koyacağım. Bu da benim kedim Süt. Şimdi arkadaşlar ben size TNT tuzağı yapma şeyini öğreticisini yapacağım. Arkadaşlar öğreticimize kullanmadığım dünyada devam edeceğim. Şimdi bizim bunun için bir tuzaklı chest, bunlardan basınç plakası, TNT, bir tane sign, redstone torch'a ihtiyacımız yok ve kuma ihtiyacımız var. 4 blok kazın aşağıya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir tane daha kazacağız. Ortaya da kazalım arkadaşlar hemen buradayken.
Şimdi siz bunu böyle.
Felix ve Robbie Williams sunar.
Şimdi arkadaşlar TNT'lerimizi koyacağız. Ben ikişer ikişer koyuyorum ya da ikişer ikişer değil, pardon. Ortada koyacağız. Sonra üstüne bunları koyacağız. Spoiler vermeyeceğim bunu ne yapmamız gerektiğini. Şimdi dört tarafına da bundan koyuyoruz. Bunun dört tarafını böyle koyduktan sonra üstüne kumlarımızı koyuyoruz. Ondan sonra üstüne de bunu koyuyorum. Dur, bu nereye işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar nasıl çalıştığına bakın. Şimdi ben buna gördüğünüz gibi havaya uçuruyor. Nükleer bomba gibi yani. Bakın kullanmadığım evim nasıl bir şeye dönüştü şimdi. Her neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, görüşmek üzere, hoşçakalın.